Türkiye'de de bir tane var. Kabrinde namaz ayakta kılan. Evliya. Meşhur. Siz ancak onun türküsünü bilirsiniz. Türküde de geçiyor ya. Neydi o? Sultan Şeyh Musoğlu'nda kurban adadım. Sultan Şeyh Musoğlu'nda diyor. Çifte kurban adadım. Sultan Şeyh Musoğlu'nda diyor ya. Sultan Şeyh Musoğlu'nda. Şeyh Musa Abdülkadir Gelazen teyzesinin oğlu. Mardin ile Diyarbakır arasında. Evliyanın padişahıdır. Ona da kabirde namaz nasip oldu. Defnetti. Kapatmadan ayağa kalkıp namaza durduğunu. Bütün ulema evliya kitaplarında zikrediyor. Türkiye'de de var. Onun için benim şu işim olursa Allah rızası için kurban keseceğim. Sevabını Şeyh Musa, Şeyh Mustemeyiz'e, Şeyh Musa Hazretleri, Musa. Şeyh Musa Hazretleri'ne sevabını hediye edeyim diye adak yaparsın. İki tane de adak yaparsan adağı Allah için yapıyorsun. O zatı aracı kılıyorsun. Ya Rabbi senin rızan için iki kurban keseceğim şu işim olursa. Veya bir kurban keseceğim veya büyük baş keseceğim. Sevabını Şeyh Musa hazretten bağışlayacağım. Veya Seyyid-i Nefis annemiz Mısır. seyyid Nefis annemize bağışlayacağım. Veya şu veliye dediğin zaman onlar devreye girer. E ruhları hayatta olmasa devreye girer, onlar devreye girer ve Mevla'ya müracaat ederler. Mevla'da senin hatırın çok sökmez, onların hatırı daha geçer. Mevla onların hürmetini kabul eder, ihtiyacını görür. Sen de ne yaparsın? Adağını yerine getirirsin. Bunları inkar edenlerin, evliya öldüğü işi bitti diyenlerin, ondan sonra daha keramet gösteremez diyenlerin, imansız bölmelerinden korkulur buyurdu Meşayih-i Kiram. Allah cümlemize iman selametiyle son nefeste iman, kâmil, müslüha, atme, kelime, şehadet müyesser eylesin. Amin.